Bir telefonumuz var. Telefonumuzu alalım. Alo.
Alo, selamünaleyküm hocam, hayırlı cumalar.
Beyefendi kardeşim aleykümselam, buyurunuz. Buyurunuz.
Hocam ben Musa Geneli.
Buyurun, buyurun efendim.
Hocam benim şimdi engelli bir eşim var. Ve bir yaşında bir bebeğimiz var.
Sizin bir saniye. Eşin mi engelli, bebeğin mi engelli?
Eşim engelli hocam.
Eşin kaç yaşında beyefendi?
20 yaşında hocam.
Alırken mi engelliydi, sonra da mı oluştu bu problem?
Doğuştan hocam.
Doğuştan engelli. Peki, peki, peki.
Evet.
Uzun bir de çocuğunuz varmış herhalde. Engelli.
Aynen hocam. Bir yaşında.
Çocuğunuz engelli değil, değil mi?
Yok hocam, erken doğumdan 26 haftalık erken doğdu. Yani 6 ay erken doğdu.
Şu anda normal hayatını sürdürüyor mu çocuk?
Aynen aynen.
Peki, sen uzun süreli çalışıyorsun anladığım kadarıyla.
Evet hocam, ben eve gidemiyorum, yardım edemiyorum ve de çok eşim bana çok baskı yapıyor ve cahilce hareketler. Ben böyle olacağını hiç bilmiyordum. Hani böyle kafama göre çıkıp gitmek istiyorum ama elim vicdan vermiyor.
Peki eşinin engelliliği fiziksel bir engellilik mi yoksa başka türlü mü?
Hocam fiziksel hani belden aşağı hissetmiyor yani.
He.
Artı hani ben aynen hocam bilip bilmeden evlendim, hani ne olacağını bilmiyordum.
Sen bilerek evlendin değil mi bu hanımefendiyle? Bilerek. Ama engelli olduğunu biliyordun.
Engelli olduğunu biliyorum ama ben hayat böyle olacağını bilmiyordum. Hani gerçekten çok zormuş, hastaneymiş, işmiş, öyle koşturmaktan ben artık vücudum böyle kaldırmadı hiç. Pişman oldum. Ailem bana söyledi, dedi yapma etme. Benim ailemle eşimin ailesi konuşmuyorlar zaten. Hani annem de razı değil zaten, hatta yan yana geldik de yine kabul etmiyorlar engelli olduğu için.
Peki adınız Musa mıydı adınız?
Aynen hocam.
Musa, güzel kardeşim, can kardeşim. Şimdi sen bu hanımefendiyi ve çocuğu bırakıp gidersen halleri ne olacak peki?
Evet. Halleri kaynanamgile bakacak. Kaynanam bakacak hocam.
Bakacağım dedi mi kaynanan?
Kaynanam ben bakarım dedi.
Peki sen maddi yönden yardım edebilecek misin?
İşte maddi olarak işte yok hocam, hiçbir şeyim yok.
Peki nereye gideceksin sen? Bırakıp gideceksin. Nereye gideceksin? Nereye sığınacaksın?
Hocam
He?
işte hiçbir yer hani böyle ortadan kaybolayım diye gittim ama geri döndüm. O yapamadım yani, hani onları öyle bırakıp gidemedim. Ama işte içimde öyle bir şüphe hani herkes.
Bence yine yapamazsın sen. Yani sen insaflı bir adamsın.
Evet.
Hani evlenilince diyor ya nikah memuru, iyi günde kötü günde beraber olmak. Ben sana bir şey sorayım Musa.
Evet hocam.
Engelli olan sen olsaydın, hanımefendi eşin sağlıklı olsaydı bırakıp gider miydi sence?
O da onun insaniyetine kalmış hocam, bırakmaz yani o kadar çok da seviyor yani.
Hayır, sana soruyorum. Sen bilirsin, karını tanırsın tabii.
Evet. Yok bırakmaz da hocam yani.
Seni bırakıp bırakma. Sen de o zaman <laughs> sen de bırakmayacaksın o zaman yani.
O bu durumda bırakmaz.
Sen de onu da bırakmaman gerekir.
Evet hocam.
Elinden geldiği kadar, ben sana derim ki Musa, elinden geldiği kadar direnmeye, gayret etmeye, kaldırmaya çalış.
Evet.
Bazen kısa süreli kaybol, şöyle kaybol, izinli olarak kayınvalidene de ben bir hafta şöyle bir dinlenmek zorundayım. Bir hafta bana müsaade. Bir dostunda, arkadaşında mı kalırsın, nerede kalırsın veya eşinle kayınvaliden evinde kalırsın, eşin kayınvaliden eşin yanına gelir. Bazen ufak böyle kaçamaklar, kaçamaklar derken tatil anlamında yani, dinlenme açısından, kafanı toparlama açısından kısa süreli birkaç ayrılık yaşa ama tamamen çocuklarını, çocuğunu ve eşini bırakma diye tavsiye ederim. Vicdan bunu gerektirir çünkü netice itibariyle. Ben seni anlıyorum. Zor bir şeydir yani, eş engelli, çocuk hasta, her gün çalışıyorsun, eve gelince de yemeği hazırlıyorsun, belki temizliyorsun altını, belki başka şeyler yapıyorsun. Bunlar kolay işler değil şimdi yani oturduğumuz yerde hüküm veremeyiz böyle. Kolay kolay değil.
Evet.
Bu ancak bu konuda profesyonel bir insanın yapabileceği bir bakım gerektirir.
Evet hocam.
Ama sen de gücün yettiği kadarınca onları ihmal etmemeye gayret et diye sana tavsiyede bulunurum sevgili Musa.
Evet hocam. Çok teşekkür ederim hocam.
Allah yardımcınız olsun inşallah. Rabbim eşinize de sağlık versin diye temenni edelim inşallah. Bir telefon daha var. Alo.
Alo.
Beyefendi hoş geldiniz programımıza.
Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar hocam.
Hayırlı cumalar dilerim. Aleykümselam kardeşim. Buyurun, buyurun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hocam ismim Ahmet Geçgel.
Ahmet Bey buyurun, buyurun.
Karaman'dan arıyorum sizi. 51 yaşındayım.
Karaman'dan
Evet, Konya Karaman.
buyurun efendim, buyurunuz.
Yunus Emre'nin diyarından arıyorum size. Çok selamlar.
Evet, evet, aleykümselam.
Hocam 51 yaşındayım.
Evet.
İnanmış ve öğrenmiş olduğum İslamiyet'in kurallarına göre size sadece küçük bir soru sormak istiyorum. Bu benim için çok önemli. Çünkü 51 yıldır hesabını ve mahkemesini yapıp bir türlü cevabını alamadığım bir soru bu.
Buyurun, buyurun. Bildiğim bir şeyse tabii ki.
Beni dünyaya getiren kadın, anne cümlesini kullanamıyorum çünkü tanımıyorum.
Evet.
Şu an Almanya'da, 60 yıldır Almanya'da yaşıyor. Sadece geçen yıl öğrendim ki Türkiye'ye bizden gizli bir habersiz bir şekilde gelmiş. Ablamla ben varım. Biz iki kardeşiz. Ne ablamı ne beni annelik yapmadı.
Aramadı.
Almanya'da tekrar evlendi, yuvasını kurdu, çocukları oldu. Orada bir hayatı var ama biz yokuz artık onun için.
Evet.
Sormak istediğim soru şu hocam.
Bu insan dedemizden kalma miras olarak mal, mülk, gayrimenkul ne varsa tarla, tapan gelmiş geçen yıl hepsini satmış, parasını da cebine koymuş, çekmiş gitmiş. Almanya'daki çocuklarına da hediyeler almış gitmiş.
Evet.
Hocam ben bu konuda şimdi bu insana hakkımı helal etmiyorum, etmeyeceğim de. Evladın anne baba üzerinde hakkı var mıdır? Varsa gerçekten bunu insanlara anlatmanızı istiyorum.
O
Hep annenin babanın evlatta hakkı olmuyor bildiğim kadarıyla İslamiyet'te. Evladın da anne ve babada hakkı var. Doğru mudur değil midir hocam?
tabii ki haklısın. Biz aslında bunu iki tarafı da anlatıyoruz. Hem onu hem onu. Belki denk gelmemişsindir. Evlatların da baba üzerinde anne. Hatta geçen Hazreti Ömer'le ilgili bir olayı anlattım. Evlat geçen haftaydı herhalde. Evlat babaya isyan ediyor. Hazreti Ömer adam evladını kolundan tutuyor. Hazreti Ömer'e halifeye getiriyor. Evladını şikayet etmek için. Diyor ki evladım beni dinlemiyor. Beni ciddiye almıyor. Bana hakaret ediyor. Hazreti Ömer de diyor ki niye yapıyorsun evladım diyor. Çocuk da diyor ki babam bana günün hiçbir gün Allah'ı peygamberi anlatmadı. Din anlatmadı. Helalı haramı öğretmedi diyor.
Evet.
Saygı öğretmedi. Bu yüzden Hazreti Ömer dönüyor adama diyor ki suçlu olan evladın değil sensin diyor. Sen ona gereken yapmamışsın. Onun için bir anne dediğiniz tarzda hareket ediyor. Evlatlarını es geçiyor. İkinci evliliğinden olan evlatlarını tercih ediyor. Evlatlarına, birinci eşinden olan evlatlarına zulmediyorsa Allah katında zalim olur.
Bu insan şu an Almanya Berlin'de yaşıyor hocam.
Evet.
Beni dünyaya getiren insan ama hayatımda size yemin ediyorum bir ay birlikte yaşamadık. Hep çocukluğumdan itibaren korkarak büyüdüm. Hep korkuttular. Gelecek şöyle yapacak, gelecek böyle yapacak. Kadını hiç tanımıyoruz bile. Ama sonuçta dünyaya getiren insan. Geçen yılda böyle bir olay yaptığını duydum. Ve kahrettim.
Yanlış yapmış. Tabii yanlış yapmış, zulmetmiş böylece.
Kahrettim.
Sizin hakkınızı gasp etmemesi gerekirdi.
Benim ablamın da benim de ihtiyacımız varken bizden habersiz bir şekilde akrabalarıyla birlikte bir olup kendi aralarında miras paylaşıp satış gerçekleştiriyorlar ve bütün paraları alıp gidiyor. Ben Allah katında ben hakkımı helal etmiyorum.
Allah ise tabii siz hakkınızı helal etmeme hakkına sahipsiniz. Siz alacaklısınız ahirette. O da mahkemeye çıkacak ahiret. Allah'ın mahkemesinde çıkacak.
İnşallah bu insan sizi dinliyordur hocam. Çünkü sosyal medya kullanıyor ve yaptığı paylaşımlarda da görüyorum ki o kadar kendini farklı bir konsepte sokmuş ki Allah korkusunu bilen, hak, hukuk, haram, helal bilen bir insanmış gibi kendini lanse ediyor.
İş. Ya bunu benim bu konuşmamın videosunu gönderirsin, faydası olur inşallah diye temenni ederim.
İnşallah. Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim. İnanın şu an beni o kadar çok rahatlattınız ki. Ha, biliyorum elhamdülillah Müslümanız. Kur'an-ı Kerim'de de böyle bir hakkım olduğunu biliyorum ama sizin gibi ilim ve fıkıh sahibi bir insandan da bunu duymak beni çok mutlu etti.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Hürmetler sunuyorum.
Hakkınızı helal edin. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum inşallah.